Merhaba değerli izleyenler. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Ben Burçin Tellioğlu. Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin güzel şehri olan Muğla Seydikemer'deyiz. Yunus Ertürk Tarım Ürünlerindeyiz. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Yunus Bey bulunmakta. Merhaba Yunus Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler deyiz. Öncelikle konuk ettiğiniz için çok çok teşekkürler. Yunus Ertürk kimdir? İşe ne zaman başladınız ve tarım ürünlerinin serüveni nasıl başladı?
Ben ziraat mühendisiyim. İlkokulumu burada okudum, ortaokulu da burada okudum. Ondan sonra liseyi Fethiye'de okuduktan sonra üniversite tercihinde ziraat bölümünü seçtik. Haliyle çiftçilikten geliyoruz. Üretim yapmak için, daha bilinçli üretim yapmak için bu bölümü okuduk biz.
Harika. Peki markanızın verdiği hizmetler nelerdir?
Zirai ilaç, gübre, fide, tohum, danışmanlık hizmetleri veriyoruz çiftçilerimize.
Müşteri memnuniyeti konusunda yaklaşımınız nasıldır?
Müşterilerimizin haftalık düzenli olarak arazilerini kontrol etmeye çalışıyoruz. Bunun sonucunda minimum maliyetle maksimum verimi almaya çalışıyoruz. Bundan dolayı da geri dönüşlerimiz çok güzel. Arazilerdeki performansımızdan çok memnun üreticilerimiz.
Harika, süper. Bu sektörde yer almak isteyenlere tavsiyeniz var mıdır?
Sektörde yer almak isteyenler için. Öncelikle araştırmalarını iyi yapsınlar. Sektöre girip pişman olan insanlar da var ama hani severek işini yapanlar da var.
Hı hı.
Tavsiyem iyi araştırmaları, ona göre değerlendirmeleri.
Ve eğitimli olmaları değil mi aynı zamanda? <laughs> Eğitimli olarak da bu işi yapmaları.
Tabii eğitim de şart.
Neden Yunus Ertürk Tarım Ürünleri tüm izleyenler sizi neden tercih etmeliler Yunus Bey?
Biz eşimle burayı açmadan önce 3-4 ay tartışmasını yaptık. Hangi ürünleri koyalım, hangimiz sahada neyi gördük diye. Bunun sonucunda bir portföy oluşturduk kendimize.
Sizi rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir? Tüm Ege'deki izleyenler, tüm Türkiye'deki izleyenler Yunus Ertürk Tarım Ürünleri neden tercih etmeliler?
Burayı açmadan önce eşimle 3-4 ay bunun tartışmasını yaptık biz. Eşim de ziraat mühendisi. Arazide teknik olarak çalışıyordu. Ben de satış pazarlama işi yapıyordum. Bundan kaynaklı olarak firmalardan en kaliteli ürünleri seçmeye çalıştık biz. Sahada nokta atışı yapmak istediğimiz için, hani çiftçilerimizi memnun etmek istediğimiz için kaliteli bir portföy oluşturduk. Eşim teknik olarak arazide çalıştığından dolayı ürünleri arazide gözlemledi. Ben satış pazarlama olarak bayi memnuniyeti baz alarak ürünleri seçtim.
Bu yüzden üreticiler bizi tercih etmeliler.
Yani hem teknik konuda eşiniz ziraat mühendisi, siz de ziraat mühendisiniz.
Hı hı.
Hem sahada teknik konu tüm konularda çalışmasını gerçekleştiriyor. Siz de satış pazarlama giderken bayi çalışmalarında müşteri memnuniyeti odaklıyla hangi ürünlerin daha kaliteli, daha verimli olduğunu öğrenerek başa başa verip özellikle en iyi kaliteli ürünleri satın aldınız.
Aynen.
Ve bu kaliteli ürünleri de tüm Türkiye'deki izleyenlere, Ege'deki, Muğla'daki izleyenlere, çiftçilere sunmaktasınız. Doğrudur değil mi?
Kesinlikle doğrudur.
Harikasınız. Tüm Ege'deki izleyenler, tüm Türkiye'deki izleyenler hizmetlerinizden faydalanmak için sizlere nasıl, nereden ulaşabilirler?
Instagram ve Facebook hesaplarımız Yunus Ertürk Tarım, 0530 895 96 09 telefon numarasından da bize ulaşabilirler.
Bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı Yunus Ertürk Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Trend Sektör Programı izleyicileri, bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.